Alo. Ensar abi şimdi.
Bu da burada olacak mesela.
Tamam, şimdi onu sökersiniz. Diğerini takarsınız.
Tamam.
Bir dakika müdürüm.
İlimizde bulunan Suriye plakalı araçların artık Karayolları Trafik Yönetmeliği 51. maddesindeki Karayolu Trafik Yönetmeliği 51. maddesindeki değişiklikle beraber artık buradaki ikamet eden gerek çadır kentte gerekse konutlarda dışarıda ikamet eden Suriyeli vatandaşlarımıza ait araçları artık biz normal Suriye plakalı araçların dışında 46'ya dönüştürdük. Dolayısıyla ilimizde ikamet eden, ilimizde bulunan Suriyeli vatandaşlarımızın araçları 46 ile başlayan 46 Samsun, Adana, Adana 00'den 1'den başlayıp ne kadar araç varsa devam edecek. Yani 300 ise 300'e kadar devam edecek. Vatandaşımızın ikamet ettiğini, bizim misafirimiz olduğunu rahatlıkla anlayabilir. Kendileri de bu şekilde rahat bir şekilde karayolu üzerinde şehrimize uygun bir şekilde dolaşıp
Suriyeli plakasından önce kısıtlı kımıldı hareket yapıyorumdu ben. Pikniğe gidemiyorumdu yani en azından. Milletin dikkatini fazla çekmesin diye. Şimdi Allah'a şükür Türk devletinin bize verdiği bu şeylerle daha iyi oldu yani. En azından rahat dolaşabiliriz. Nereye istesek gidebiliriz yani.